Bugünlerde çok yoğun olarak tartıştığımız zeytin ağaçları adresime bir manifesto göndermişler ve bugünkü programda bu manifestoda zeytin ağaçlarımızın yakınmalarından size söz edeceğim. Bize çok kızdıkları her hallerinden, her kelimelerinden belli oluyor. Yaşlı bir zeytin ağacı ki dünyanın en yaşlı ağaçlarından birisidir, ağaç türlerinden birisidir zeytin ağaçları. 6000 yaşında olduğu ileri sürülenler de var. Şöyle diyor. Aşağı yukarı 6000 yıldan beri, yani en azından buğdayın ilk tarım ürünü olarak kullanmaya başladığı günden beri insanların önemli gıda maddelerinden birisini oluşturuyorum. Sadece buğday gibi gıda maddesi oluşturmakla kalmıyorum. Aslında onların sağlıkları üzerinde, onların temizlikleri üzerinde, onların aydınlanmaları, enerjileri üzerinde çok önemli etkilerim var. Nasıl diyeceksiniz? İşte geçmiş yıllarda elektriğin olmadığı dönemlerde kandillerde zeytinyağı yakılırdı. En eski enerji kaynaklarından bir tanesidir. Yine sobalarda ısınmak için zeytin odunu da kullanılırdı. Çünkü güçlü yanan ve özellikle yüksek enerji veren bir oduna sahiptir. Sağlık dediğiniz zaman işte zeytinyağı ilaç olarak çok kullanılmıştır. Bugün de işte adına Akdeniz diyeti dediğimiz, Akdeniz mutfağı dediğimiz mutfağın baş aktörüdür benim zeytinyağım diyor. Zeytin, o yaşlı zeytin ağacı. Farkında mıyız? Bakın eskiden temizlik içinde nasıl biz bugün deterjan kullanıyorsak aynen öyle diyor. Eskiden insanların sabun dağı bulunmamıştı olduğu zamanlarda bile temizliklerini benim zeytinyağımla yapıyorlardı diyor. Yine aynı yaşlı zeytin ağacı. Yani faydalarını saymakla bitiremeyiz bu anlamda. Onun için de zeytin ağaçlarını tanımıyorsunuz diyor bu bilge zeytin ağacı. Ve şöyle devam ediyor sözlerine. Bakın diyor, ben diğer ağaçlar gibi değilim. 5 yaşından itibaren 1600 yaşına kadar meyve veririm. Siz buna maden de veririm diyebilirsiniz. Hem de her yıl maden gibi tükenen değil, yenilenebilen bir maden ocağıyım ben, bir zeytin ağacı olarak diyor.
5 yaşından 1600 yaşına kadar bir ağaç ortalama olarak, bir zeytin ağacı ortalama olarak 50 kilogram zeytinyağı üretilmesini sağlayabiliyor. Siz bunu 300 kilogram olarak kabul edin, en düşük rakamları kullanmak anlamında diyor. Bugünkü fiyatıyla, yine en düşük fiyatıyla bunun yılda 60 bin liralık 1000 metrekarelik bir alandan 60 bin liralık zeytinyağı geliri elde edilebilir diyor benim zeytinliklerimden. Şimdi bunu eğer günün daha iyi anlamak için bir başka şeye çevirirseniz, bu 60 bin lirayı litresi bugünlerde 50 lirayı bile geçmiş olan mazota böldüğünüz zaman 1200 litre mazot karşılığı enerji üretiyorum anlamına da gelir diyor. Hiç böyle düşünüyor musunuz? Hiç böyle düşündünüz mü diye kulağıma fısıldadı o bilge zeytin ağacı. Şimdi bakın, Türkiye ekonomisi bakımından baktığınızda Türkiye'de aşağı yukarı yılda 250 bin ton zeytinyağı ürettiğinin farkında bu bilge zeytin ağacı ve diyor ki ülkemiz, yani benim işte alanlarıma saldıran yöneticileriniz benim onlara yılda bu kadar ekonomik gelir sağladığımı biliyorlar mı? Hiç düşündüler mi? İstatistikler yılda 400 milyon dolarlık zeytinyağı ihraç ettiğimizi söylüyor ki bu yine o bilge zeytin ağacının söylediklerini aktarıyorum. Bu beni diğer bütün metallerle, madenlerle, enerji kaynaklarıyla hes deyin, yes deyin, ne derseniz deyin, onlarla karşılaştırılabilecek duruma getirir diyor. Hiç bu pencereden baktınız mı biz zeytin ağaçlarına diye de ekliyor. 400 milyon Türk lirası ihracat geliri elde ediliyor. Bakın bu gelir yıllıktır ve maden ocaklarından elde edilen gelirler gibi diyor. Belli bir süre sonra bitecek bir ürün değildir. Biraz önce söylediğim gibi 1600 yıl en azından bir tane ağaç için 1600 yıl devam edebilecek bir sürekli gelir kaynağıdır. Yani yenilenebilir enerji kaynağıdır. Bugünlerde siz yoğun olarak neyi konuşuyorsunuz diye de sordu bana. Dedik işte küresel iklim değişikliğinden konuşuyoruz, su krizinden konuşuyoruz. Hiç dedi düşündünüz mü? Ben bütün bu hizmetlerimi çok az su kullanarak yapıyorum. Neredeyse su dostuyum diyebilirsiniz bana. Su ayak izim neredeyse sıfır dedi. Hiç bu pencereden baktınız mı zeytin ağaçlarına diye sordu.
Yine bakın bizim ağaçlar, çam ağaçlarını veya meşe ağaçlarını karbondioksit emen bitki türleri, ağaç türleri olarak görürsünüz de nedense beni böyle görmek istemiyorsunuz dedi. Oysa ben de en az diğer ağaçlar kadar ta çok eski dönemlerden beri ki Tutankamon mezarında bile benim yapraklarım bulundu. O dönemlerden beri iklim üzerinde olumlu etkilerimi sürekli yerine getiriyorum dedi. Üstelik bakın daha bilmediğiniz bir şey, Tutankamon'dan söz etmişken pek çok dinde, pek çok kültürde kutsal bir ağacım. Nuh peygamber dedi bana, işte Nuh tufanın bittiğini bir güvercinin zeytin dalı getirmesiyle öğrendi dedi. İşte Athena savaş tanrısı ki bakın savaş tanrısı ki şu da ilginçtir. Athena simgesi zeytin ağacıdır ve savaş tanrısı olmasının nedeni kalkanla, tüfekle, topla, işte füzelerle yapılan savaşları değil, taktik ve strateji, beyinle yapılan savaşların tanrısıdır. Öbürü Ares'tir. Bakın zeytin ağacının simgesi, yani benim simgemin böyle akılla çok yakından da ilişkisi var ve baş tanrı Zeus'un kafatasından doğan bir tanrıçadır. Beni simge olarak kullanan Athena. Yani hangi açıdan bakarsanız bakın, kültürel açıdan sizin de işte kültürünüzde zeytinle ilgili pek çok hikaye, pek çok şarkı, pek çok türkü vardır dedi. Unutmayın dedi, bir dönemler Cumhuriyet'in başlarında zeytinyağım bile yasaklanmış, onun yerine margarinlere mahkum edilmiştik. Benim bu olumlu insanlar üzerindeki olumlu etkilerimi göz ardı ettirebilmek, Batı'nın margarinlerinizi bize yedirebilmek için diye. Bakın bunları bile unutmamış, bunlardan da söz etmişti. Şimdi bir ekolog olarak da ben de bütün bu söylendiklerden sonra zeytin ağacını hep şöyle tanımlardım zaten. Ekolojik olarak en azdan en çoğu üreten bir bitki türüdür, bir ağaç türüdür zeytin ağacı. En azdan dediğim en az suyu, en az besin maddesini tüketerek insanlara çok yönlü faydaları olan zeytinleri üretir. Yani bakın eğer felçse zeytinyağının bunun üzerinde çok olumlu etkileri var. Kalp hastalıklarını engellediği yolunda yani kütüphaneler dolusu yayınlar var. İşte Akdeniz'de yaşayan insanlarda belli hastalıkların az olarak görülmesinin arkasındaki temel neden olarak zeytinyağı gösterilir. Bir benzetme de yaparım sık sık.
Biz yine keçileri de pek iyi anlamadığımız için, Anadolu kıl keçilerini yeteri kadar anlamadığımız için onları orman düşmanı olarak görürüz. Oysa keçiler aynen zeytin ağaçları gibi en azdan en çoğu üreten ve etinden, sütünden, kemiğinden, kılından yararlandığımız aynen zeytinde olduğu gibi pek önemli, insanlara çok önemli katkıları, faydaları olan bir türdür. Keçilerimizin de değerini yeteri kadar bulmuyoruz. O bilge zeytin ağacı benden bunları söylememi de rica etti. Peki biz bugün zeytin ağaçlarını savunmak için ne yapıyoruz diye de sordu. Yani beni, bizi zeytin ağaçlarını korumak için ne yapıyorsunuz? Bakın, barışı simgeleyen zeytinlik alanları savaş alanlarına çevirdiniz. Buraları, bu toprakları alt üst edecek ve belirli süre sonra bitip kapatılacak olan alanlara tercih eder hale geldiniz. Oysa ben size o madenlerin sağlayabileceğinden çok daha fazlasını sağlayabilecek bir güce sahibim diyor. Siz bunları anlatmadan, çünkü beni iyi tanımıyorsunuz, anlatmadan işte şu kadar zeytin ağacı kesilecek, bu kadar endemik tür gibi standart klişe olmuş laflarla beni korumaya çalışıyorsunuz. Beni derinlemesine tanımadığınız için de bu söylediğiniz klişe laflar da beni korumanız için yeterli olmuyor. Onun için de hükümetler veya yöneticiler, adına ne derseniz deyin, beni maden ocaklarına, bu ülkenin taşını toprağını alt üst edecek maden ocaklarına tercih eder hale geldiler. Oysa bakın, ben o derine giden köklerimle bu ülkenin topraklarını en az bu ülkenin üzerinde yaşayan Mehmetçikler kadar sıkı ve inatla koruyorum. Yetmiyor, toprak üretilmesine de önemli katkılarda bulunuyorum. O işte benim yerime yapılacak olan maden ocakları toprağı tamamen tarumar edecekleri aklınızdan çıkmasın. Oysa ben Türkiye'nin toprak varlığının artması için de elimden gelen her şeyi yapıyorum. Hadi gelin zeytin ve zeytin alanlarına biraz da bu gözle bakın. Stratejinizi değiştirmeye çalışın. Belki o zaman bizleri, bizim alanlarımızı daha etkili olarak koruyabilirsiniz dedi bana o bilge zeytin ağacı.